Yaptığınız iş öyle kolay bir iş değil. Ülkenin ekonomisine katma değer üretmeye gayret ediyorsunuz, sahadasınız. Biz de bu projeyi aslında onun için hayata geçiriyoruz. Sahada kullanacağınız ekipmanlara varıncaya kadar hepsini biz Beylikdüzü Belediyesi olarak karşılayacağız. Asıl olan tabii ki bu zor koşullarda sizin daha fazla kazanç elde etmeniz.
Arabalarımız olsun, çuvallarımız olsun. Bunların her birinin üzerinde Beylikdüzü Belediyesi'nin logosu ve sıfır atık logolarımız var. Belediyemizin adına resmi toplama ekipmanlarımız.
Türkiye'de denenmemişi deniyoruz kimlikleriyle, kıyafetleriyle, bizim tasarladığımız çekçek arabalarıyla ve çuvallarıyla yarın itibariyle sokakta atıklarını toplamaya başlayacaklar.
Bir katkıda bulunacağız Türkiye'mize, yani ne mutlu bize.
Kimliğimizi de alacağız, rahat rahat işimizi göreceğiz.
Allah razı olsun başkanımızdan.